Oyunumuzun başlamasına 5 dakika kalmıştır.
Tabii.
O kadar yani.
Kadar evet. Evet hadi çıkar bakalım para bana ne varsa sen çıkar bakalım paraları.
Ha para. Ya para da yalnız bu parada da bir problem var.
Hayırdır?
Ya bu paranın üzerine de Atatürk damlamış. Şimdi benim bunu silmem mi gerekiyor?
Bak. Yok sen zahmet etme, onu bizimkiler silecek, kökünden kazıyacak, evet.
Öyle mi? Yerine ne koymayı düşünüyorsunuz?
Evet evet. Şimdi bunu buradan çıkarıyoruz.
Ha.
Tamam, bunu çıkarıyoruz. Bunun yerine Bob eş başkanımızı koyuyoruz. Bob eş başkanı bir ata binmiş. At şahlanmış. Atın ağzı köpüklü. Götünde de tezek var.
Ha, ha.
Atın götünde tezek bırakacaklar. Hadi gidip bir an önce bitirelim şu işi. Daha şimdiden kendimi çok yorgun hissediyorum. Savcı mı?
Evet savcım. Benzetilemedik galiba.
Acaba yanlış mı duyuyorum diye avukatıma baktım. Bir taraftan da yerine geçer giderken elimizi bile sıkmadan, bir hoş geldin demeden yerine oturan savcıya nasıl bir cevap vereceğimi düşünüyorum.
Boş verin.
Boş vermedim, yavaşça yerimden kalktım, savcıya doğru yaklaştım, elimi uzattım. Savcı biraz şaşkın bir ifadeyle havadaki elimi sıkarken, siz bana söylemediniz ama ben size söyleyeyim, hoş geldiniz savcı bey. Ben Tüm Amiral Semih Çetin, Donanma Kurmay Başkanı. Az önce bir şey mi dediniz? Az önce söyledik. Değerli dostlar, sizler var oldukça Türkiye Cumhuriyeti de var olacak. Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın, hoşça kalın.